Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan Arabacı. Bugün Didim Mavişehir'deyiz arkadaşlar. Mavişehir bölgesinde denize sadece arkamı döndüğüm zaman iki yüz adımda ulaşabileceğim bir mesafede ön cepheli, ön tarafının yol olduğu e, iki tane villamız vardı burada. Arka taraftaki satıldı, bu taraftaki kaldı. Burası da bizim batı cephesine bakıyor. Ana yola çok yakınız, denize çok yakınız. üç artı bir sıfır villa tanıtacağız arkadaşlar bugün sizlere. Buradaki satış rakamımız dört milyon beş yüz bin T L'dir. dört milyon beş yüz bin T L'den ufak bir pazarlığımız bulunmaktadır. Şimdi e, yavaştan villamızı tanıtmaya başlayalım. Arkadaşlar buradan giriş yaptığımız zaman burası tamamen bize ait bir alan. Normal bitişik nizamlardan biraz daha büyük bir bahçe alanı var. Burada görmüş olduğunuz gibi ön tarafımız komple bahçe. Buradan tek bir girişimiz var. Yaya girişi olarak kullanabileceğimiz, hem engelli rampası yapmışlar hem de normal yaya girişi olarak kullanmışlar. Bu da güzel göstermiş. Şimdi burada bir balkon yapılacak arkadaşlar. İskan belgesi de hazırlandı. Şu anda e, iskanı da hazır bir durumda. Bütün evrak eksikleri tamamlanmış. Burada kendinize bir veranda alanı oluşturabilirsiniz. Onun yanı sıra burayı tamamen bahçe alanı yapabilirsiniz. Ama bence kesinlikle buraya bir e, beton fayans dökülüp veranda alanı oluşturulursa, bir balkon alanı oluşturulursa çok güzel olabilir. Ön tarafta da havuz yapmak isterseniz yeterli bir alan vardır. Havuz yaptıktan sonra da duvarları böyle bir metrelik tellerle kapatıp arkadaşlar üstünü de çimçitle dönebilirsiniz. Daha bir izole hale getirebilirsiniz buradaki yaşam alanınızı. Şimdi evin içerisine girelim. Girerken güzel bir aynalı model var arkadaşlar. Burada bizleri karşılayan bir çelik kapımız var. Evin içerisine girdiğimizde direkt salon mutfağa açılan bir kapımız bulunuyor arkadaşlar. Ee, burada televizyon ünitesi için yer yapılmış. Arka tarafını da e, bakalım duvar kağıdı değil. Evet, normal boyama, baskı boya olarak yapılmış yıldız e, yıldız amblemleri var. Üst tarafa baktığımız zaman güzel bir asma tavan modeli yapılmış. Spot aydınlatmalar eklenmiş. L E D aydınlatmalar iç tarafta yapılıp etraflarında delikli stroperlerle geçirmişler arkadaşlar. Bu da çok güzel olmuş. Bakın burada bir kapımız var. Bu kapı da ön taraftaki bahçe alanına çıkış sağlıyor. Dediğim gibi burada bir veranda alanı oluşturabilirsiniz kendinize. Ondan sonra da bahçe alanı olarak tasarlayabilirsiniz. Burada bir mutfak alanımız var. Bu mutfak alanımızda bir mermerimiz bulunuyor. Beyaz lake dolap kapaklarımız var. Onun haricinde burada siyah füme camlar kullanılmış ekstradan. Küçük bir penceremiz var. Hemen e, bangonun alt tarafında arkadaşlar bir e, bulaşık makinesi için yerimiz bulunuyor. Ankastre set yerimiz burada hazır. Davlumbazları da kesilmiş. En köşede de buzdolabı için yerimiz var. Çok büyük bir villa değil arkadaşlar. Çok büyük bir villa değil. Gayet e, minimal bir yaşantıyı seven insanların villası olur, e, villası diyebilirim buna. Çünkü dört buçuk milyon T L şu anda dört buçuk milyon T L'ye gerçekten Öyle aşırı derecede fazla fazla çeşitler kalmadı ne yazık ki. Yani bunlar iki buçuk ay öncesine kadar üç buçuk milyona bir sürü villa vardı elimizde. Onların yarısı satıldı, yarısı da fiyatı arttı. iki ay önce sattığımız ortalama üç buçuk milyonluk villalar şu anda ortalama dört buçuk beş milyona ulaştı. Burası ikinci kattaki, orta kattaki ana yatak odası olarak kullanılacak bir yer. Renkler belki size çok rengarenk gelebilir. Ee, yani zevkler ve renkler tartışılmaz deniliyor zaten. Bunlar sadece led. Çok basit, çok ucuz bir malzeme. Sadece ışıklandırma. Yani bu yeşili sarıya veyahut da beyaza çevirmek çok kolay. Onu söyleyeyim. Ama beğenenler de var bu şekilde rengarenk olmasını. Amber rengi var, yeşil renk var, mavi renk var arkadaşlar. Burada çift kişilik yatak yerimiz hazır. Dolap için bu tarafı düşünebilirsiniz. Tam o köşeyi düşünebilirsiniz. Karşı tarafta bir televizyon ünitesi yerimiz bulunuyor. Burada bir balkon alanımız var. Balkonda oturmaya çok müsait değiliz. Çok oturulacak bir yer değil burası. Ama e, uzunlamasına, dar ve uzunlamasına giden bir balkon. Burada musluğumuz da var arkadaşlar. Yıkaması da kolay olacaktır. Tam köşe taraftayız. Balkon tam köşeye denk gelmiş. Buradan hem e, yola çok yakın olduğumuzu görebiliyoruz. Hem denize çok yakın olduğumuzu görebiliyoruz. Yani çok büyük avantajları olan bir villa aslında. dört buçuk milyon T L'den pazarlığımızda bulunuyor. Hemen ön tarafımızda marketler de var. E, Mavişehir Pazarı çok yakın bir mesafede. Mavişehir'in sahili var. Denize sıfır restoranlarının olduğu, gerçekten akşam saat yediden sonra mükemmel bir keyif veriyor sizlere. Oraları da tercih edebileceğiniz, yürüyüş yapabileceğiniz yerlerde bulunuyor. İkinci odamız burasıydı. Az önceki odamız on beş on altı metrekare genişliğinde. Burası da yaklaşık on iki on üç metrekare genişliğinde tam kare gelen bir oda arkadaşlar. Yerler, fayanslar fayans olarak yapılmış. Alt zeminde, burada ortak alanlarda hep seramik olarak kullanılmış. Odaların iç kısımlarına girdiğimiz takdirde laminat parke olarak bir döşeme görüyoruz arkadaşlar. Yerlerimizde, süpürgeliklerimizde aynı antrasit gri kapı pervazlarıyla birlikte birleştirilmiş bir bütün oluşturulmuş. Son olarak da burada orta katta bir ortak kullanım banyo lavabomuz var arkadaşlar. Banyo lavabo gayet kullanışlı. Neden kullanışlı hemen söyleyeyim. Bakın hemen girişte sol tarafımızda hem çamaşır makinesi hem de termosifonu koyabileceğimiz bir alan, bir boşluk yaratılmış. Onun hemen yanında güzel bir Hilton lavabo setimiz var. Kale markanın gömme rezervuarı bulunuyor. Burası da bizim duş alabileceğimiz alanımız. Şu şekilde durayım ki böyle alanı görün. Gayet yeterli bir alan var. Penceremiz var. Dışarıdan gelecek temiz havayı soluyabileceğimiz. Burada hem yağmur sensörlü duş başlığımız hem de manuel olarak kontrol edebileceğimiz bir duş başlığımız var. Bembeyaz bir banyo lavabo. Bembeyaz banyo lavabolar benim genelde favorim oluyor. Çünkü temiz gösteriyor, tertemiz duruyor.
Son olarak en üst kata çıkıyoruz. Burada da bizleri bir oda, bir banyo, bir de teras karşılıyor arkadaşlar. Çatı katlarında odaların tavan yüksekliklerinin e, yüksek olması çok büyük avantaj. Çünkü arkadaşlar iskan alabilmek için burada çok fazla yükselemiyorlar. Alçaktan böyle devam ediyorlar. Aşağı doğru bir eğim geliyor. Ama buradaki tavan yüksekliğimiz nereden baksanız üç metreden başlıyor. Hafiften azalıyor. Yine iki buçuk metrelere kadar minimum düşüyor. Bu da gayet yeterli bir alan. Kapı pencere açık. Şu anda dışarısı kırk derece ama biz rahat rahat nefes alabiliyoruz. Hiç terlemiyoruz. Güzel bir esinti var. Zaten e, buradaki yol arkadaşlar mesela e, hem Didim'e gidiyor hem Mavişehir'e gidiyor. Didim'de zannedersem yaklaşık yedi sekiz tane e, dolmuş hattı var. Numaralandırılmış. Hepsinin farklı farklı yerlere gidiyor. Bütün dolmuş hatlarının, bütün hepsinin buradan geçme zorunluluğu var arkadaşlar. Çünkü güzergah burası. Güzergah burası olduğu için kesinlikle buradan geçmeleri gerekiyor. O yüzden yaz kış hiç fark etmez. beş on dakika arasında, yazın daha da kısa sürer tabii bu. Hani ortalama beş dakika içerisinde bütün dolmuşlar buradan sürekli arkadaşlar aktif olarak geçiyor. Alt tarafta gezmiş olduğumuz banyo lavabonun birebir aynısı. Malzemeler, kullanım, yerleşim hepsi aynı arkadaşlar. Burada ekstra yine bir termosifon bırakılmış. Bakın yani ikinci bir termosifonu yapmak isterseniz yine burada da e, ikinci olarak bir yer düşünülmüş. Güzel bir holümüz var. Onun yanı sıra da arkadaşlar burada güzel bir teras katımız var. Denize yakınlığımız hemen buradan gözüküyor zaten. Deniz manzaramız da var buradan. Gayet güzel bir şekilde gözüküyor. Mavişehir'in her yerinden denize giremiyorsunuz. Bakın bunun altını çizeyim. Yani denize iki yüz metre mesafemiz var ama hemen ön tarafından giremezsiniz. Belli başlı belki elli metre yan tarafından, belki yüz metre ileri tarafından giriş yapabiliyorsunuz. Mavişehir'in restoran alanlarının olduğu yer çok temiz değil. Orası böyle denize girmek için kullanılmıyor. Ama bakın şu taraf Mavişehir'in olduğu yer. Buradan böyle kıyı şeridinden bu şekilde devam ediyor. İlerlerde girebileceğimiz yer var. Hemen ön tarafta küçük bir sahilimiz var. Oradan yine denize girenler var. Biz daha önceden de gelip çekim yapmıştık burada. Orman kampı var. Hepsini tercih edebilirsiniz. Şurayı bir göstermek istiyorum Baran. Farz-ı misal buranın üstü kapandığı takdirde bir pergole yapılıp yan taraflar cam balkon ile kapatıldığı takdirde burada ikinci bir mutfak yapma alanınız var arkadaşlar. Tesisatlar burada hazır. Evimizde doğalgaz tesisatımız da hazır. Doğalgazımız Didim'de yok ama ısı pompası taktırıp kat kaloriferi döşediğiniz takdirde yine bu şekilde kullanım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. İstersen seni şöyle arayayım Baran. Çok güneş e, Yansıyor mu kameraya? Yansımıyor. Tamam. Şimdi arkamda deniz de gözüküyor. İstersen biraz da yakınlaşabilirsin. Şöyle kısaca bir toparlayacak olursam Didim Mavişehir'deyiz arkadaşlar. Didim Mavişehir'de iki tane satılık villamız vardı. Bu taraftaki satıldı, bu taraftaki kaldı. Bunun da fiyatının artması an meselesidir. O yüzden fiyatı artmadan eğer bu tarz bir ev düşünüyorsanız kesinlikle tercih edebilirsiniz. dört buçuk milyon T L satış rakamımız var. üç artı bir ön cepheli, ön tarafta güzel bir bahçe alanı var. Havuz yapabileceğiniz bir alan da var. Böyle arkama baktığım zaman güzel bir deniz manzarasının olduğu, sıfır, bütün evraklarının bitmiş olduğu harika bir villa gezdik arkadaşlar sizlerle birlikte. dört buçuk milyon T L'dir. Fiyatı henüz artmadı ama artmak üzere. Pazarlığımız bulunuyor. Mal sahibiyle yüz yüze birebir pazarlık yapma imkanı sizlere sağlıyoruz. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.